Seçim Koordinasyon Merkezi'nde buluştu.
Adayı vardı o dönemde de. Herkes bir gün
Cumhuriyet Halk Partisi Sarıyer Belediye Başkanı Adayı Veteriner Hekim Mustafa Aksu lansman gecesinden sonra partililerle Maslak Seçim Koordinasyon Merkezi'nde buluştu.
buradaki birlik ve beraberlik ortamına destek vermektir. Ben burada
CHP Meclis Üyesi Ali İhsan Özdemir ve CHP İl Başkan Yardımcısı Metin Tam, 3 dönem CHP Belediye Başkanı olan ve şu anda bağımsız seçime girecek olan Şükrü Genç'e mesaj verdi konuşmalarında. Şükrü Genç Başkanı da aramızda görmek istiyoruz dedi.
Bir adayı vardı o dönemde de. Herkes bir gün, iki gün kalp kırıklığı yaşadı ama üçüncü gün hepimiz toparlandık, sahaya çıktık. Ama bugün 15 yıldır belediye başkanlığı yapan başkanımıza yakışan bu değildir. Yakışan buradaki birlik ve beraberlik ortamına destek vermektir. Ben burada il başkan yardımcısı olarak başkanımızı aramızda görmek istiyoruz. Baba evinde görmek istiyoruz. Tüm dostlarımızla beraber görmek istiyoruz. Ve kendisine de aramıza katılmasını gönülden istediğimizi belirtmek istiyorum. Yeniden herkese hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, İl Başkan Yardımcımızın verdiği mesaj çok önemli. Bağımsız Belediye Başkanı adayımız Sayın Şükrü Genç'e de tekrar baba ocağına dönmesini, bizlerle birlikte hareket etmesini, ona kapımızın yine açık olduğunu, değerinden hiçbir şey kaybetmediğini de belirtmek istiyorum ilçe başkanı olarak. Tekrar kendisini buraya davet ediyoruz. Umarım bu çağrımıza cevap verecektir. Buradan da selamlarımızı iletiyorum.
CHP'nin Sarıyer Belediye Başkan Adayı Ordulu Mustafa Oktay Aksu da yaptığı konuşmasında birlik ve beraberlik mesajı verdi. Buradaki görüntü birleşe birleşe kazanacağımızın bir göstergesidir dedi.
Hep meydanlarda hak, hukuk, adalet diyoruz. Birleşe birleşe kazanacağız diyoruz ve bunun sloganını atıyoruz. İşte bunun lafta kalmadığını bugün burada uygulamada da birleşe birleşe kazandığımızın bir göstergesidir. Buradaki şu anda burada bulunan arkadaşların hepsi ayrı ayrı teşekkürü hak ediyor. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Düzenlenen organizasyona çok sayıda meclis üyesinin yanı sıra CHP'ye gönül vermiş partililer de katıldı.